Arkadaşlar e, bugün sizlerle beraber e, şey Mobizen nasıl kullanılır onu anlatıyorum. Evet arkadaşlar, Mobizen uygulamasını çoğunuz bilmiyor olabilir. Mobizen uygulamasını şöyle yapacaksınız. Durun, kamerayı şöyle koyayım. Şöyle Play Store'a giriyorsunuz. Arama yerine şöyle Mobizen yazıyorsunuz. Mobizen yazıyorsunuz. Ben yüklediğim için yüklemeyeceğim. Ama size burada yükle şey yazacak. Yükle yazısı yazacak. Siz de bekleyeceksiniz. Tamamdır. Şimdi Mobizen'in nasıl kullanıldığına bakalım istiyorsanız. Görmüş olduğunuz gibi şu an oynattığım şey görüyorsunuzdur. Buradan yararlanıyoruz. Evet. Arkadaşlar şarjım bitiyor. Şarjımı takmayın. Şarjım beş. Evet. Şarjımı takmayın arkadaşlar. Ben şarjı hallederim. Şarjım biterse şarja bakarım. Neyse hadi konumuza dönelim. Evet arkadaşlar, siz buraya girince Allah. Buraya girince arkadaşlar durun. Arkadaşlar şimdi buraya girince size bir şeyler çıkacak. Böyle şeyler çıkacak. Evet, böyle açıyorsunuz. Bu orta böl orta bölgede şur yani şurada fotoğraflar var. O yüzden oraya tıklamayacağım. Burada da yaptığımız videolar çıkıyor arkadaşlar. Sizin yaptığınız videolar çıkacak. Evet arkadaşlar, şimdi buraya bas mesela sizin ilk yüklediğinizde burada şu bu oynattığım şeyde Mobizen logosu gözükecek. Ama buradan böyle resim seçebiliyorsunuz logo yerine. Yani onu anlatmak istedim. Şimdi benim böyle kamera, benim suratımı nasıl koyduğuma geldi sıra. Burada yüz kam var. Yüz kama giriyorsunuz. İsterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz. Tamam. Arkadaşlar buraya basabiliyorsunuz ama ben şu an kayıtta olduğum için basamıyorum. Böyle arkadaşlar, Mobizen böyle kullanılıyor. Buraya basınca da burada ben şu an kayıtta olduğum için böyle şeyler var. Bu tuşa basınca da video durduruluyor. Şuradaki iki çizgili olana. Şurada da böyle şurada da video durdurunca çekilen videoyu izleyebiliyorsunuz. Şu karede. Tabi siz ilk yüklediğinizde e, böyle şeyler kayıtlı olursanız böyle şeyler çıkacak.
Umarım anlatabilmişimdir. Yani basitti kullanımda. Böyle yüzümü göstermeyi de anlatmıştım zaten. İlk videom T Baby in Yellow'da da e, yorumlar kapalıydı. Bunu da herhalde yorumları açarım veya kapatmışımdır, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Mobizen'le ilgiliydi. Mobizen'i bilmeyenler de işte böyle ben anlatamadıysam başka Mobizen'le ilgili videolar açıp bakabilirsiniz. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay.